Nasıl yakın yakın çek yakın. Farkında değil mi? Efendim? İyiyim canım, ne yapayım valla, odun kesiyorum sen.
Ya taşar mı ya?
Taşabilir.
Taşacak kadar yok ama ya.
Vallahi yok.
Mesaj geldi, onu da bir okuyayım Samet ya.
Hiç.
Niye okumadın bunu? Bak okudu. Hüseyin Özçelik ve 4 kişi daha durumumuzu beğendi diyor Samet.
Ciddi mi?
Ha.
Bak lan. Hüseyin Özçelik bizim hatta var.
Şeydi ya. Artık ver onu da. Şu limonu da sıkalım. Dur.
Ya şu balığı bir şöyle bir görüntüsünü alayım ya.
Dur daha limonu daha en son bir daha alacağım.
Tepsinin üstüne çıktı.
Ama limon da limonmuş. Gerçek söylüyorum.
Vallahi. Hı.
Ya biz de sıkacak.
Elinde yıka vallahi.
Aynı iş. <laughs> Ama ya su benim ayaklarım da sağlam. Şeyden balıkları çek. Evet, balık çekme derdim ya.
Aldım abi, hepsini aldım.
Oraya yakın genişte çektim mi?
Gençte çekiyorum şu an.
Çok şey yapıyor işte. Az az. Biz kapatıyorum şimdi, tamam, tuzlarken çekeceksin. Tamam.
Bu var bir de ben varım diyorum. Bana çekiyor musun? Oğlum sen
Peçete almadık değil mi bak?
Var abi.
Allah Allah almadık
İçeriden
Al abi.
peçete getirsene, yok şunu. Şu balıklar.
Şu var işte.
Ha tamam. Gel. Sildin mi? Az geride dur. Burada düşünme. Onu kediye verelim, olmaz mı?
Ne olur abi, atayım.
Tanesi. Üçüncü de koydum. Tamam. Tepsiye göre almışsınız balıkları. Ha? Gel pis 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 gel.
3 tane mi yiyeceğiz? Fazla da gelmez mi? Yer miyiz?
Dur dur. Ha. Şunları tuzlayalım biraz.
Azıcık daha çek. Şunları da kedilere vereceğiz değil mi?
Geç Kamil'cim, sen de pozisyona geçersin.
Yok. Benim şey üzerim müsait değil. Kesin geç. Ha, müsait.
Kimse bana şimdi şey yapmaz değil mi? Bak çeksene şurayı. Abi. Şöyle. Bunların hepsini tuzlayacağım ben şimdi değil mi? Akıyor değil mi bu tuz ya? Bu tuz az olur bunu ne kadar şey yapsak. Tuz. Yeter artık. Şey çekme artık. Yerde pişirdikten sonra çekersin.
Benim üstüm müsait değil.
Ha, ben üstümü hesap etmedim ya.
Abi ne güzel yağlıyorsun vallahi.
Ben alayım mı kamerayı istersen?
Nasıl video ya? Kırık kârı.
Tamam yeter istersen ya. Siz kendiniz ortalığı çek. Kendi kafana göre çek. Hı, hı. Şeyleri getir, mantarları koyalım arasına biraz.
Hı.
Getir sonra. Üstüne mi, alta mı? Altta mı şey bu üstte mi kolay pişiyor? Altta pişiyor herhalde. Ha. Sonra çeviririz şöyle. Bu bak var ya, bu özel şey alet bu. İşte böyle bir şey sistem. Bir halta yaradı da yok da. Şöyle kakalayla işte. Tamam. Suların hepsi kaynıyor burada.
Kamil'cim, Türk halkına söyleyeceğim bir şey var mı?
He?
Türk halkına.
Hepinizin bayramı.
Çok çok selam mesela.
Çekeyim.
Patlıcan kaldı ya. Patlıcan elimizde kaldı. Tamam mı? Şu suyu bir açsak ha. Açayım mı? Tamam. Oh. Şöyle. Tamam. Ha.
Oo.
Ya az mı olmuş Kamil?
Yok ya. Tam şey. Neydi? Ayarında.
Ha, biz bunu kakalamamışız ya. Esas ondan pişmemiş bu ha. Tamam mı? Tamam.